Merhaba arkadaşlar, yeni bir videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, bugün bir deniz turu yapmaya karar verdik. Akyazı'dan Kocaeli'ye geldik. Biraz bir denize girelim dedik. Daha doğrusu çocuklar bir denize girsin istedik. Şimdi biz aslında plaja gitmeye karar verdik. Ama buranın manzarasını da kaçırmak istemedik. Bir çekelim dedik size böyle. Tabii ki buradan girip yüzmeyeceğiz kayalıklar arasından. Ama burada olanlar da var, insanlar var yani. Çok güzel duruyor gördüğünüz gibi.
Ama dalga yok fazla.
Dalga yok fazla. Ama denizin kokusu geldi. Resmen deniz deniz kokuyor.
Anne, yüzebilir miyiz orada?
Yüzeceğiz aşkım.
Hayır anneciğim, oradan orada yüzmeyeceğiz. Plaja gideceğiz biz. Ne güzel duruyor.
Anne.
Görüntü süper.
Anne, ich liebe dich.
Plajda büyük bir ihtimal bu görüntü olmaz.
Anne.
Çünkü orası kayalıklı alan olmaması lazım.
Anne. Anne, ich liebe dich.
Yürüyüş auch.
Bu arada ich dich auch mein Schatz. Neydi adı?
Ne?
Bağır, Bağırgalar mı? Bağır... Plajın adı neydi?
Vallahi bilmiyorum ki, unuttum.
Bağırgalar plajı mıydı? Öyle bir şeydi arkadaşlar. Bu arada ilk defa gideceğim oraya. Evet arkadaşlar, biz yolumuza devam ediyoruz. Plaja üç dakika kaldı diyor. Bakalım plaj gibi bir şey bulabileceğiz mi? Çünkü alan çok kayalıklı bir alan gibi duruyor. Yani deniz.
Evet arkadaşlar.
Çok merak ettim.
Doktor bak nasıl gösteriyor, güzel gösteriyor.
Evet doğru, sahil gösteriyor. Plaj gösteriyor.
Ha.
Doğru.
Sis var.
Evet. Ba aldım ben.
Bir şey de alalım mı içmeye? Aldın mı?
Aldım aldım. İçeceğimizi, yiyeceğimizi, her şeyi aldım.
Nein.
Ay burada yaşamak isterdim baksana. Ev burada, karşında deniz. Evin dibi deniz, ne güzel.
O zaman em yürüyebilirdik orada denize.
Aa, plaja geldik.
Oo.
Oo, bayağı kalabalık duruyor.
Evet.
Anne, bir şey diyeceğim.
Galiba yer bulamayacağız.
Bence de çok aşağılara inmeye gerek var mı?
Yapma araba.
Nereye park edeceğiz? Neyse arkadaşlar. Biz bir parkımızı falan bulalım. Plaja doğru giderken videoyu devam ederim.
Ya.
Evet arkadaşlar, geldik.
Arkadaşlar
Köpek bile serinlemek istiyor, şuna bak.
hayır, o öyle bir köpek.
Hadi gelin bakalım.
Hadi.
Köpek de insan gibi yüzüyor.
<laughs> Kapıyı kilitledim mi? Kilitledim.
Baba, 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 o, o öyle bir köpek.
Arkadaşlar buralar tıklım tıklım. Efendim.
O da havuz.
Evet.
Nerede? Ya?
Arkadaşlar tıklım tıklım her taraf.
Nasıl tutacak?
Şuraya bakın. Neyse sonra bakarız. Evet bir yerleşelim biz.
Gelin.
Evet arkadaşlar geldik.
Nerede?
Şöyle. Denize sıfır. Her taraf kum. Böyle tertemiz. Nereye? Gel.
Saçımı açıyor. Anne al. Baba.
Efendim.
Arkadaşlar suyun ısı derecesi süper. Bir, bir tık sıcak bile, yani az daha soğuk olabilirdi. Yosun. Ha, suyunu sorarsanız böyle tipik İstanbul denizi gibi kokuyor.
Ne göz yaptırıyor.
Kokusu çok hoşuma gitmedi. Dur.
Hadi gidelim.
Recep'le iyi arkaya gittiler. Çocuklar da önde benim yanımda. Deniz bayağı dalgalı olduğu için salmıyorum onları. Güzel mi paşam?
Evet.
Güzel mi? Sevdin mi? İyi ki geldik mi? Yine en azından arkadaşlar çocuklar için bir değişiklik oldu. Yani esmesi yetiyor gerçekten. Şu an kendimi o kadar rahat hissediyorum ki. Günler sonra o böyle yanıyorum hissi gitti.
Biz biraz geç geldik. Tam böyle öğlenin sıcağında gelmek istemedim. Kafalarına güneş geçmesin diye. Saadet çok gitme kızım. Böyle sahil kumdan arkadaşlar. Yine de deniz böyle insana bir sakinleştirici bir, bir şey veriyor. Çok seviyorum denizi. Suyu da tuzlu ama böyle yakıcı bir tuzu yok. Şu an mesela çocuklar hiç rahatsız olmadı. Hasan gitmek yok. Saadet hayır. Hasan buraya gel. Kaç oğlum kaç, yanıma kaç, yanıma kaç. Çok gitme tamam mı paşam, boğulursun. Saadet fazla gitme annem. Çocuklara dalgalar oyun oldu. Geçen sene Samsun'da da denizi çok sevmiştiler. Antalya'da fazla sevmemiştiler. Çünkü bizim oteldeki deniz çok kayalıklıydı. Samsun'da Engiz'e gitmiştik. Orada da böyle çok e, dalga vardı. Ve çocuklar bayılmıştı o dalgaya. En azından çocuklar eğleniyor dediğim gibi arkadaşlar. Biz de ferahlıyoruz. Saadet! Saadet! Saadet dalamazsın burada kızım. Dalmak yok burada. Kafanı suyun içine tam sokma. Deniz böyle uçsuz bucaksız görüküyor ya, çok hoşuma gidiyor. Hani böyle ardı sonu yokmuş gibi göründüğü için aşırı güzel duruyor.
Ben de yapacağım.
Az dur. Foto yapayım mı size?
Neredeler?
Ben de, beni de. Beni de.
Dur seni de yapacağım, tamam. Arkadaşlar ben bir çocukları resim çekeyim. Daha sonra videoya devam ederim.
Kitabım.
Bu sıcakta da buz gibi ne gidiyor be. Aa.
Evet, hepimiz bir tur yüzdük geldik arkadaşlar. Sonda, sonradan ben de girmeye karar verdim. Jane'i aldım, ben de bir girdim çıktım.
Şu an sana baksana. <laughs>
Biz biraz kenarda oturduğumuz için şu ön tarafı taşlıkmış. Ortalarda hiç taş yok. Sırf kum. Hava deseniz süper şu an. Eticin yiyoruz. Eticin. Chips bitti aşkım. Cin yiyecek mi cin? Bir de puf.
Ben puf yemek istiyorum.
Dur.
Puf yemek istiyorum. Siyahından varmış da.
Al.
Neyse, beyazından yiyorum. Ben beyazından yiyeceğim.
Hasan'ı kurt. Hasan'a bak, Hasan'a. Cips aldı orada oturuyor. Allah.
Hasan keyfini çıkartıyor.
Vallahi Hasan acayip keyfini çıkarıyor. Hasan içine su kaçar kıskançlığa bak.
<laughs>
Ha yok, elini yıkayacakmış çocuğun.
Ne?
Vallahi o da yapacak zannettim.
Ben fazla istiyorum.
Çöplerinizi yere atmayın.
Ben denemek istiyorum.
Evet arkadaşlar, biraz bir kalalım burada. Sona doğru yine video çekerim. Biz burada biraz keyif yapalım. Arkadaşım geldi. Ne haber dostum? Gel. Gel buraya. Gel. Gel yanıma gel. Gel. Gel bak. Al. Al hadi. He?
Değil mi? Al. Al. Al çikolata. Yani püsküvit. Al.
Köpek yer mi onu?
Al. Ye tabi, bak ne güzel ye.
Hayır. Yere bıraktı.
Yemiyor mu? Sen de mi sıcaktan yanıyorsun? <laughs>
Çabuk yeme.
Bak kim var burada. Arkadaşlara abone oldu. Bir de like atmayı unutmayın de bakayım.
Çabuk yeme.
Ha, Hasan'a çubuk kraker veriyor.
Çabuk yeme.
Köpekçik. Köpekçik. Sana diyorum sana. Abone olmayı unutmayın de. Oturma yanıma, oturma. <laughs> Abone olacakmışsınız arkadaşlar, öyle diyor.
Baba ısırır mı?
Anne elini konuşalım mı?
Isırmıyor. Ba Anne ben de ısırmıyor.
Tamam.
<laughs>
Ağzına ağzına girme Hasan, bak biliyorsun ne oluyor sonra. Yüzün gözün kalk şey oluyor.
Güzel mi köpek?
Ne yiyorsun sen? Köpeğin ağzından bir şey yemedi bu şarkısı.
Aa. <laughs> Bakıyorum ben bakıyorum.
Elleme elleme. Yeme bir şey, git elini yıka. Git elini yıka suda.
Elime bak, elime bakmıştım.
Tamam git elini yıka suda hadi.
Eh, geldi yanımıza oturdu. Köpekçik. De ki abone olun ve like atın de bakayım. Anca senin işin gücün boğaz. Anca boğaz senin işin gücü. <laughs> Evet arkadaşlar, yavaş yavaş toparlanıyoruz. Mehtapgül burada.
Hoppa. Evet arkadaşlar, akşam oldu.
Anne oynayabilir miyim?
Saat yediye geliyor. Geri dönüyoruz şu an eve.
sekize geliyor şu an.
E, pardon saat sekize geliyor aynen. Geri dönüyoruz çünkü buranın yolu biraz kötü olduğu için.
Şöyle bir önü göster. Buradan başlıyor kötülüğü.
Gerçekten buradan başlıyor. Şu bayıra bakın. Bu bayır nedir yani? Normal değil. Belki kamerada öyle çıkmıyor ama gerçekten bayağı yamaç.
Ama var ya, mis gibi koktu vallahi.
Birisi mangal yapıyor. Evet, mangal yapıyorlar.
Vallahi mis gibi koktu. Ana arkamızda kim var?
Kim var?
Arkaya bak.
Yine mi o?
<laughs> Vallahi yine o.
Aa, vallahi da yine o.
Bizi mi takip ediyor ne? O da Almanya'dan geliyor, Hamburg'dan. H H plakalı.
Hamburg plakalı, evet. Belki o da bu denize geliyordu.
Gelir ki
Belki burayı arıyordu.
olabilir aynen.
Aynı saatte
O da diyordur şimdi yine mi bunlar? <laughs> O da atladı vallahi. Küçük, küp küçük arabayla Smart'la Almanya'dan Türkiye'ye gelmiş.
Baba gülüyor.
Adam mı gülüyor?
Gülüyor değil mi?
Gülüyor, elini böyle gösteriyor.
Ee,
Evet arkadaşlar, günümüz aslında kısa geçti ama çok güzel geçti.
güzel geçti.
Dikkat et, yine var.
Evet.
Recep şu şeyleri, rampaları hiç görmüyor.
Dikkat etmiyorum daha doğrusu.
Böyle güzeldi. Çocuklar da eğlendi. Biz de bir ferahladık.
Çok güzel.
Uyku bastı vallahi.
Hayır.
Gelirken de oradaydı, giderken de şimdi arkamızda.
Evet. Evet, manzaraya bakın.
Manzara çok güzel ya.
Manzara süper. Buraya çadır kamp falan yapanlar da var.
Arabayla girsek mi aşağıya? <laughs> Çok güzel manzara vallahi.
Çayını demleyeceksin manzaraya karşı.
Vallahi.
Yüzmeyeceksin. Şuraya oturacaksın.
Kafa dinleyeceksin.
Aslında piknik yapılır burada.
Aber
Martıların sesini falan dinleyeceksin.
Ähm, ich will vielleicht zu unser Haus kommen.
Oraya kadar baksana. Oo.
Anne
Aa vallahi adam gidiyor oraya.
Girdi mi o?
Ha gidiyor. O da galiba fotoğraf çekecek orada.
O gezmek istiyor belli.
Ama çok güzel yer ya.
Aa, eve bak. Annen üstünde.
Evet.
Oha.
Annenin önüsünde ev. Gözüküyor mu?
Ha, görüküyor. Ama ben çekemedim.
Şaban'da var ya. Evini her tarafa götürüyor.
Ha, götürüyor.
Tekerli ara şey ev.
Evet, şimdi bayağı arkadaşlar şöyle bir elli altmış kilometre.
Hayır doksan.
Hayır, yolumuz kötü.
Ha evet.
Sonra Marmara Otobanı'na çıkıyoruz eve giderken. Ama ilk etapta böyle hep köy yollarından geçiyoruz. Bayağı virajlı falan yollar. Yolunu sevdik mi? Sevmedik.
Yolu güzel değil ama deniz ama denizi bakın be.
Yolu gerçekten güzel değil.
Denizi gerçekten o en son gittiğim Antalya otelinde ki denizi den daha güzel yani.
Evet, çok daha güzel.
Oteldeki.
Yani buranın denizi otelin denizinden daha güzel.
Aynen öyle.
Hayır.
Sadece sırf kum.
Sırf kum, aynen öyle. Ya gidilir mi? Gerçekten gidilir.
Ben başta
Suyun hafif pas şeyi var. Suyun hafif bir kirliliği var ama.
ben baştan göstermiştim orası taş diye. Yerin e, denizin altı.
Onu ben söyledim.
Ama değilmiş arkadaşlar.
Ben söyledim onu. Çok kıyıya oturduğumuz için öyle olmuş.
Ha, söyledin mi? Evet, aynen.
Bir de Antalya'daki deniz çok tuzluydu. Bu deniz hiç tuzlu değil. Yüz kere gözüme geldi.
Evet, şeyi çok güzel gerçekten.
Evet.
Tuz oranı var. Ama çok böyle iyi yani, tuz oranı hiç yakmıyor.
Buna şeker katmışlar. <laughs>
Yavaş yavaş.
Ya
Bir
Çok güzel ya. Şuna
oradaki de
dahakine işte mümkün olsa
baksana be.
güzel.
buralara park edeceğim. Buradan ineceksin.
Oradaki de güzel.
Baksana şuraya. Baksana be.
Çok güzel. Gerçekten çok süper duruyor. Harika duruyor.
Şuraya bakın arkadaşlar. Süper.
Bir de güneş batımında.
Çok güzel ya.
Gerçekten buraya bir çadır ya da bir ka- şey karavanla kamp falan yapılır ha.
Evet. Kangal da var.
Aile boyu arkadaşlar, hep aileli insanlar vardı. Yavaş, araba çıkıyor galiba ya da giriyor mu, ne yapıyor?
Geliyor geliyor.
Evet, girdi. Buralar hep mangal kokuyor ya.
Evet, acayip süper.
Öfte.
Mangallar, mangal yapıyorlar herhalde. Bolu. Bolu'ya gidiliyormuş oradan.
Ha, Bolu yakın buraya.
Çok yakın değil.
Yani sağdan şeye doğru gidiyor.
yüz elli kilometre falan var arada.
He?
yüz elli kilometreden fazla var arada.
Yakın şart bir buçuk saat.
Yani. Yola bak.
Bizim şey gibi. Ee, Samsun'dan Çorum'a kadar mesela.
Ya.
Sinop bize seksen mi yetmiş mi bir şey. Doğru, doğru Çorum'a kadar. Orası yüz kırk lira olması lazım.
Ay, güneş batımı, deniz gerçekten çok güzeldi. İyi ki gelmişiz.
Çok güzel, evet.
Dediğim gibi arkadaşlar bayağı kısa oldu ama olsun. Bazen kısa şeylerin de tadı çok güzel oluyor. Çocuklar da eğlendi.
Ona göre de her gün bir video koymaya çalışıyoruz.
Aynen öyle. Ben video kısa oldu demiyorum. Günümüz kısa oldu.
He.
Hani burası, buranın bu kadar uzak olduğunu bilmiyordum. Bize doksan kilometre Akyazı'dan. O yüzden hani çıkıp bir an önce gitmek için acele etmedim. Herhalde bir on beş yirmi dakikalık yoldur diye tahmin ettim. Ama değilmiş.
Bir buçuk saat.
Bir buçuk saat aynen. Bir dahakine erken gitmek lazım. Gerçi dediğim gibi şimdi öğlen vakti olmadığı için hani böyle çocukların başına güneş geçecek korkusu da yoktu. Bir yandan da güzel oldu.
Evet.
Oh, şu anda efil efil de gidiyoruz yani. Havada serinledi.
otuz dereceye düştü.
otuza mı düştü?
Aha.
otuz yediden otuza düşmüş.
Evet arkadaşlar, o zaman videoyu bitirelim. Çünkü yol üstü size gösterebileceğim daha güzel bir şey yok.
Hep böyle virajlı yollar.
Aynen, yollar sürekli böyle ve sırf böyle yeşillik. Gördüğünüz gibi. Bundan sonra deniz görükmüyor daha. Yani çarşı falan da görükmüyor. Sade böyle köylerden geçiyoruz.
Evet, bir dahaki videomuz arkadaşlar ne olsun?
Ne olsun?
Havuz olsun.
İstersen dayın, dayıngilne tarlaya bakmaya gidelim.
Havuz, havuz ol, havuz olsun.
Mısır tarlasına.
Havuz olsun yine.
Çocuklarla birlikte.
Ha, gidebiliriz.
Havuz olsun yine bitiyor.
Teyzem zaten bahçeye gidecekti.
Öyle yapalım o zaman.
Gideriz demiştik.
Baba.
Efendim oğlum.
Olur.
Havuz olsun yine bitiyor.
Havuz olsun yine.
Havuz mu? Sen sevdin havuzu.
Ama Hasan süperdi gerçekten.
Evet.
Hiç ummadığım bir şekilde güzelce eğlendi.
Benim yüzmem daha da güzeldi.
Sen de çok güzel yüzüyorsun.
Evet. Aferin size benim oğlum.
Ama Hasan da birkaç kere suyun içine düştü ve ağlamadı. Dalgalarla savaştı, oynadı resmen.
Nasıl derler? Kendi düştüğü ağlamaz mı? Öyle bir...
Kendi düşen ağlamaz.
Ha, kendi düşen ağlamaz.
Ama genelde bunlar kendi düşse de ağlıyorlar.
<laughs> Yok, Hasan öyle değil ama. Hasan gerçekten hani düşse bile zor ağlayan insan.
Evet, evet hemen ağlamıyor öyle. Veyahut da ağlasa bile kısa sürüyor ağlaması.
Evet.
Aha. Yolda size çekecek bir şeyim yok dedim. İnekler geldi.
Camı açın. Mö.
Yapma. Böyle otlatıp getiriyorlar kızım geri.
Denizlerde de gördük onları.
Dışarı çıkarıyorlar, otlatıyorlar.
Bol bol inek var burada arkadaşlar.
Tam köylük ya, buralar tam köylük.
Evet. Ama çok güzel ya. Ben arkadaşlar ben küçükken yani köyde büyüyen insanım. Annemgil mesela, ben Bafralı olduğum için annemgil ba, ana
Scharf rechts, dann links abbiegen.
Yanlış gittin.
annemgil Bafra'ya falan giderdi.
Nach fünfhundert Metern links abbiegen.
Bir dakika, şu oradan döneyim aynen.
Şu önde dön ya. Şu önde döneriz.
Annemgil Bafra'ya falan giderdi. Ben mesela çiftlikte kalmak isterdim hep. O değil de konuşacağım diye daldım ha.
Olsun, ne olacak ya?
Sokağa kaçırdım. <laughs> Dur döneyim şuradan.
Aa, buradan dönüver. Buraya da asfalt dökmüşler yeni. Köyleri hep böyle asfalt döküyorlar. Güzel oluyor.
Bak eskiden yol aa bulmuş sadece.
Neyi? Yok, orası vardır da.
Buraya devamını yapmışlar galiba.
Ya yeni inşaat bir şey oldu. Doğalgaz mı çektiler, ne yaptılar?
Bilmiyorum ki.
Links abbiegen, dann links abbiegen.
Ha, onu anlatıyordum.
Sarı su.
Annem gel Bafra'ya falan giderdi.
Ha şuydu, dur Şat dur.
Ne oldu?
Şuydu.
Ne o?
Bağırganlı.
Links abbiegen.
Bilmek isteyenler için adı Bağırganlı. Kocaeli Bağırganlı.
Evet.
Kandıra tarafında.
Ha, sen şimdi devam söyle.
Dediğim gibi işte hani annem gel çarşıya falan giderdi. Ben de köyde durmak istedim.
Nach dreihundert Metern leicht rechts abbiegen.
O zamanları benim yaş grubu köy cıvıl cıvıl. Ondan sonra hani o yüzden ben köyü daha çok seviyorum.
Baba.
Çünkü ben köyde büyüdüğüm için daha çok.
Baba.
O yüzden ben köyü daha çok seviyorum. Hani ben çarşı seven kişi değilim. İnek olsun, hayvan olsun her şeyi seviyorum.
Leicht rechts abbiegen.
Tavuk olsun.
Allah ben çarşıyı da seviyorum, köyü de seviyorum.
Ben çarşıyı da seviyorum da ama daha çok köyü seviyorum.
Dem Streckenverlauf neun Kilometer folgen.
Orada daha çok huzur oluyor.
Ben bir tane daha ben.
Köy gerçekten güzel oluyor.
Bir de ferah oluyor.
Saatlerce oturuyorsun, canın sıkılmıyor.
Evet.
Yani tabii canı sıkılan insanlar vardır ama bizim köyde genelde canımız sıkılmıyor Recep'le.
Aa. Anne morgen wird der um.
Hiç olmadı çocuklar sokakta oynuyor işte dışarıda. Olmadı onları izliyoruz.
Evet.
Dediğim gibi görüntü burada böyle arkadaşlar. Sade yeşillik. Sırf ağaç. Ve yolları çok virajlı.
Sana şuraya arkadaş. So, sanki Formula bir virajları.
Güneş batımında da ama yine de güzel duruyor. Bu arada her yerimiz kum oldu. Eve bol bol kum götürüyoruz şu anda. Orada yıkanmadık arkadaşlar. Kesin orada yıkanma alanları illaki vardır. Ama yıkanmak istemedik. Evde rahat rahat yıkanırız.
Hatta sıcak su.
Çünkü orada ne kadar yıkansanız da yine üstünüzde bir şekilde kum taşıyorsunuz.
Bak Bolu sağa girdi.
Evet.
Bolu yakın mı?
Anne.
Satılıkmış bu. Ay uykum geldi.
Anne.
Efendim anneciğim.
Um, yarın çok sıcak değil mi?
Şöyle manzarayı da. Gerçi tepeye az sonra çıkacağız.
Ne anne?
Hayır.
Ben zaten ne annem dedim ne anne demedim.
<laughs>
Yani. Hep şey, biraz yarın çok sıcak olacak değil mi?
Yarın yine çok sıcak olacak, evet.
Evet, o yüzden ilk baştan çarşıya gidelim. Ondan sonra da oradan bir şeyler alalım, yemek, içecek su. Ondan, ondan sonra da şey, e, ondan sonra da parka gidelim, orada piknik yapalım, oynayalım değil mi?
O sıcakta parkta piknik yapalım. O sıcakta olmaz kızım.
Bu arada bu arada arkadaşlar yarın daha sıcak hava.
O zaman,
otuz yedi otuz sekize kadar çıkacak.
o zaman sonra bana piknik yapalım. Yapalım.
Akşam olunca gideriz parka. Parklar en güzel akşam oluyor. Hava biraz serinlemiş oluyor.
Anne, bitte bitte bitte
Yavaş.
bitte.
Mami, hani gestern bir tane yemek yemeye gitmiştik ya.
Evet.
Orada bir tane park vardı. En büyük park war das Luna Park.
Evet arkadaşlar. O zaman bu videoyu burada bitirelim.
Evet, dediğim gibi yarın köye gideriz.
Aynen. E, hani bu zamanlar fazlasıyla video koymaya çalışacağız. Yani böyle her gün bilemediğiniz her ikinci gün videomuz gelsin. Ona gayret göstereceğiz. Kısa kısa da olsa dediğim gibi yapmaya çalışacağız ki Türkiye'de iznimiz nasıl geçiyor böyle günlük takip edebilmeniz için.
Acayip seviyorum şu arabaları ya.
Evet, güzeldi araba. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Şöyle güneş batımına doğru. Hoşça kalın.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Zaten.